elli birinci Bölüm. Ama kıyamet sayhası, o korkunç ses geldiği zaman, insanın kardeşinden, anasından, babasından, eşinden, çocuklarından kaçacağı gün, o gün onlardan her birinin kendine yeter bir işi ve derdi vardı. Bir kısım yüzler vardır. O gün pırıl pırıldır. Güler, sevinir. Nice yüzler de vardır ki, üzerine toz toprak bürünmüştür. Onu da karanlık ve karanlık kaplamıştır. İşte bunlardır kafirler, facirler. Abese suresi böyle sona eriyordu. Gönüller buğulandı. Kur'an'ın belagatli ifadesini Resulullah Efendimizin sesinden dinleyenlerin yüzlerinde bir gerginlik, gözlerinde bir donukluk oldu. Bugün bir gül diye koklanan, göğüslere bastırılan yavrulardan, sıcak göğsüne konan başın dilendiği o ana ve babadan, aynı karında yatılmış, aynı anadan babadan doğmuş olan kardeşten, bir yastığa baş konulan hanımından. Evet, herkes birbirinden kaçacaktı. Neden kaçıyordu insan? Çünkü herkes muhtaç. Herkesin bir başkasından beklediği var, alacağı var. Kendini kurtaramayacak olan insan kime yardım edebilecek, kimin derdine çare bulabilecek? Evet, o gün pırıl pırıl olan güler yüzler de var. Ama kimler? Resulullah Aleyhisselam'ın kıyamet gününden bahsetmesi, insanların öldükten sonra dirileceklerini tekrar bildiren ayetleri ilan etmesi, Kureyş büyüklerinin hiç hoşuna gitmiyordu. Kıyamet hiçbir zaman gelmeyecek, anlıyor musun, hiçbir zaman? Bu sözü Resulullah'a söylerken sanki buna inandıracakmış gibi bir tavrı vardı onlarda. Güya Nebi Muhterem Aleyhisselam Efendimiz onlara tam bir teslimiyetle cevap verecek. Evet, anladım. Gerçekten gelmeyecek kıyamet. Yanılmış olmam gerek diyecekti. Dışarıdan gelenleri Resulullah'tan uzak tutabilmek için her çeşit çareler deneniyordu. İsterseniz ölüp çürüdükten, vücudunuzun her zerresi dağıldıktan sonra tekrar hayat bulacağınızı söyleyecek bir adam gösterelim diyorlar. Gelenlerin böylece merakını çektikten sonra ilave ediyorlardı.
Allah'a mı iftira ediyor yoksa onda bir delilik mi var bilmiyoruz. Hakperest, samimi insanlar görünümüne giriyor. Karşısındakileri sırf insanlık sevgisi uğruna gelecek bir beladan kurtarma maksadıyla hareket eden temiz niyetli insanlar gibi gösteriyorlardı kendilerini. Übey bin Halef elinden kazmayı bıraktı. Alnındaki terleri sildi ve topraktan çıkan çürümüş bir kemiğe uzattı elini. O kadar çürümüştü ki parmaklarının arasında toz haline getirebilirdi. Belki de yüzlerce yıl önce bir insanın vücudundaydı bu kemik. Resulullah aleyhisselamın evine doğru gitmeye başladı. Tuttuğu yolun çıkmaz sokak olduğunu ona bir daha söyleyecek. Manasız, mantıksız işlere girişerek halkı ifsad etmesini anlatacaktı. Ve Resulullah aleyhisselamı buldu. Elindeki kemiği ona gösterdi. Sonra parmakları arasında onu ufaladı, toz haline getirdi. Diğer avucunda biriktirdiği bu tozları üfürüp savurduktan sonra Nebi-i Muhterem Efendimizin gözlerinin içine baktı. "Söyler misin bana ey Muhammed?" dedi. "Bunlara kim hayat verecek?" Resulullah hemen cevap verdi. "Bunlara Allah hayat verecek. Seni de cehenneme tıkacak." Übey sarardı birden. Seni de cehenneme tıkacak sözü sarsıvermişti onu. Ahirete inanmamakla beraber bu sözlerin doğru çıkacağını anlatan bir duygu ok gibi saplanıvermişti kalbine. Aslında Resulullah'a karşı düşmanlıktan başka bir tutum ve davranışı olmayan Übey'in düşmanlık hisleri daha da artmıştı ve oradan ayrıldı. Kin dolu adımları onu nereye bastığını bilmez halde yürüttü. Übey'in bu davranışı melekut aleminde hoş karşılanmadı. Cibril Emin, Yasin suresinin sonlarına yazılmak üzere ayetler getirdi. İnsan görmedi mi ki biz onu tek bir damladan yarattık. Şimdi ise o açık bir hasım kesiliverdi. Yaratılışını unuttu da bize bir misal getirdi. Çürümüş kemiklere kim hayat verecek dedi. De ki, onu ilk defa yaratan Allah diriltip hayat verecektir. O her yaratılanı bilendir. O Allah ki size yeşil ağaçtan bir ateş yaptı da siz şimdi onları yakıp duruyorsunuz.
Gökleri ve yeri yaratan Allah, onlar gibisini yaratmaya kadir değil midir? Elbette kadirdir. O, her şeyi yaratan, her şeyi bilendir. Allah'ın emri bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol demesidir. O da hemen oluverir. O halde her şeyin mülk ve tasarrufu kendi elinde bulunan Allah, her türlü kusurlardan uzaktır. Siz de yalnız ona döndürülüp götürülürsünüz. Übey, seni de cehenneme tıkacaktır sözünün tesirinin üzerinden yavaş yavaş atarken Resulullah'tan bu ayetleri de dinleyiverdi. Değirmen taşı boynuna geçirilmişçesine bunaldı. Taş taşımış gibi yoruldu. Ya Muhammed, bir atım var. Onu özel olarak besliyorum. Üzerine binip seninle savaşacağım ve seni öldüreceğim. Bunu bilmiş ol, dedi. Aksine ben seni öldürürüm ya Übey. Herhalde bunu zaman gösterecek. Bunda şüphe mi vardı? Nice burnu bulutu çizenlerin gerçek değeri, nice sessiz kahramanların paha biçilmez şahsiyetleri zamanla ortaya çıkmış değil mi? O akşam evine düşünceli vardı Übey. Sebebi soruldu, cevap vermedi. Israr edildiği zaman daldığı ayrı bir alemden seslenir gibi konuştu. Bugün Muhammed bana seni ben öldüreceğim dedi. Canım öyle her söze itibar edilir mi? Haklısın ancak Muhammed gerçek olmayan sözü söylemez. Ezd Şenüe kabilesi eşrafından Dımat, Mekke'ye geldiği sıralarda Kureyşliler de Resulullah aleyhisselamın aleyhinde iftira kampanyasını devam ettirmekle meşguldüler. Sakın ola ki Muhammed bin Abdullah'ın yanına varmayasın ey Dımat. Neden ey Kureyşli kardeş? Çünkü delidir, azgın bir sihirbazdır. <laughs> Ona ne şüphe. Ben de ilk bakışta insanın delisini, akıllısını ayırt edebilirim. Delilerle tükettim ömrümü. Peki ey Dımat, sen öğüdünü almışsın. Ama kolla kendini. Kapılıverirsen bir daha kendine gelemezsin. Nasihatinize teşekkürler. Tekrar ayrıldı oradan. Resulullah'ın yanına geldi, kendini tanıttı. Ben pek çok hastayla meşgul oldum. Tedavi ettim. Allah bu yolla dilediğine şifa verir. İster misin? Senden de bu delilik rüzgarlarının gitmesi için çalışayım. Resulullah aleyhisselam şu cümleleri söyledi.
Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd ederiz. Ondan yardım dileriz. Allah kime hidayet verirse onu doğru yoldan saptıracak yoktur. Dalalette bıraktığına da hidayet veren bulunmaz. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadete layık hiçbir mabut yoktur. Tektir ve ortağı yoktur. Dımat, güzel bir belagat örneği olan bu sözleri dikkatle dinledi. Bu sözleri bir daha söyler misin ya Muhammed? Resulullah aynen tekrarladı. Dımat, başını eğmiş dinlemişti. Bir müddet bu sözleri zihninde ölçtü, tarttı ve sonra, bir daha tekrarla bu sözleri bana. Tekrarladı, dinledi ve düşündü. Ve sonra dedi ki, vallahi ben kahinlerle, sihirbazlarla, şairlerle görüştüm. Onları bol bol dinledim. Fakat bu sözlerin benzeri olan bir kelamı hiç duymadım. Uzat elini. Müslüman olmak üzere sana tabi oluyorum. Dımat burada hem kendi adına hem de kavminin adına Resulullah Aleyhisselam'a beyat ederek ayrıldı. İbn Mesud bir hatırasını şöyle anlatır. Nebi Ekrem Efendimiz'e Allah Teala'ya göre en büyük günah hangisidir diye sordum. Allah Teala'ya eş ve ortak tanımandır. Halbuki seni yaratan da O'dur dedi. Sonra hangisidir dedim. Seninle birlikte yemek yiyecek derdiyle çocuğunu öldürmendir. Sonra hangisidir ya Resulallah? Komşunun hanımıyla zina etmendir buyurdu. Şer ve fesat yolunun sergerdelerine uyarak Resulullah'a karşı çıkan, onun yoluna girmemekte ısrar edenin durumu da şöyle anlatıldı. O günde zalim olan her iki elini ısırır ve der ki, ne olurdu, ben o peygamberle birlikte bir kurtuluş yolu edineydim. Yazıklar olsun bana. Keşke beni dalalete düşüren filanı dost edinmeyeydim. Vallahi bana Kur'an'ın gelmesinden sonra o beni zikirden sapıttı, şaşırttı. Şeytanı insanı helake düşürendir.
Bu arada Resulullah Efendimizin şu hadisi de hatıralara nakşedildi. İyi arkadaşla kötü arkadaşın misali, misk satanla körük çeken gibidir. Misk satandan ya sen satın alırsın ya o sana hediye eder. Ya da onun yanında durmak suretiyle güzel bir koku koklamış olursun. Fena arkadaşa gelince o körük çeken gibidir. Ya sıçrayan kıvılcımlarla elbiseni yakar ya da fena kokular koklamış olursun. Müminlerin riayet edecekleri edep, Kureyş'e ve genel olarak kendilerine kaba davranan kişilere karşı takınmaları lazım gelen tavır, Furkan suresinde açıklandı. Ayrıca iyi bir müminin vasıfları anlatıldı. Rahman olan Allah'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazuyla yürürler. Cahiller kendilerine hoşlanmadıkları bir lafla hitap ettiklerinde selam der geçerler. Sözün doğrusunu söyler, onlara çatmazlar. Onlar ki Rablerine secdeler ve kıyamlar yaparak gecelerler. Onlar, ey Rabbimiz! Bizden cehennem azabını çevir. Muhakkak onun azabı devamlı bir helaktır. O pek kötü bir karargah, pek fena bir duraktır diye niyaz ederler. Onlar harcadıkları zaman israf etmezler. Cimrilik yapmazlar. Bu ikisi arasında mutedil bir yol tutarlar. Onlar ki Allah'la beraber bir başka ilaha ibadet etmezler. Allah'ın öldürmesini haram kıldığı nefsi haksız yere öldürmezler. Zina yapmazlar. Kim de bunları yaparsa günahının cezasına kavuşur. Kıyamet günü de azabı katmerleşir. Ve bu azap ihanete uğramış, hor görülmüş olarak ebedi surette kalır. Bu ayetler birçok müminin eteklerini tutuşturdu. Gözler içinden çıkılmaz bir azabın dumanlarıyla buğulandı. Ta gençliğinden ilk başladığı günlerden itibaren takvim yaprakları birer birer çevrildi. İç açıcı olmayan, sıkıntı veren, hatırlandıkça utanç hissi duyulan hatıralardı bunlar. Öne düşen başlar, bir anda gülümsemeyi unutan gözler ve farkına varmadan alınan derin nefeslerle göğüs geçirmeler. Hayatı tatsız hale koyuverdi. Sadece tarihin karanlıklarında kalan, Ve bir daha hiç yapılmayacak, hiç tekrarlanmayacak olan bu hatıralar bir anda canlanmış, ben de varım dercesine ait oldukları insanların etrafını çevirmişlerdi. Bütün bunları ceza ve mükafatı verecek olan Yüce Allah biliyordu. Birçok insanı uyku tutmadı. Sararan benizlere dinlenmekle kan gelmedi. Sağa sola bakmak asılan suratları eğlendiremedi, güldüremedi. En sonunda samimiyetle Resulullah'ın yanına geldiler. Ya Resulallah, derdimize bir çare bul, mahvolduk dediler. Sebebi soruldu. Biz cahiliye çağımızda zina da yaptık, adam da öldürdük. Allah'tan başka putlara da bol bol secdeler ettik dediler. Nebi Ekrem aleyhisselam cevap vermesine imkan kalmadı. Vahiy emini Cibril, alemlerin efendisini buluvermişti. Müminlerin şefaatçisi Efendimiz getirilen vahyi okudu. Ancak tövbe eden ve salih amel işleyen insan böyle değil. Çünkü Allah Teala sonsuz mağfiret ve nihayetsiz merhamet sahibidir. Kim tövbe eder de salih amel işlerse muhakkak ki o makbul bir dönüşle Allah'a döner. Onlar yalancı şahitlik yapmazlar. Boş ve manasız söze rastladıkları zaman şeref ve haysiyet sahibi olarak geçip giderler. Onlara Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman sağır ve kör gibi davranmaya çıkmazlar. Onlar, ey Rabbimiz! Bize zevcelerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin nuru olacak iyi kimseler ihsan et. Bizi takva sahibi olanlara imam ve önder yap diye niyaz ederler. İşte bu insanlar Allah yolundaki sabırlarına karşılık olarak cennetin yüksek makamlarıyla mükafata nail kılınırlar. Orada melekler tarafından sağlık ve selamet dilekleriyle karşılanırlar. Orada ebedi kalacaklardır. Cennet ne güzel bir karargah, ne güzel bir makamdır. Ey Resulüm! Kafirlere de ki, sizin duanız olmasa Rabbim size değer vermez. Madem ki Allah'ı ve Resulünü yalanladınız, o halde azap da size çaresiz yapışacak, sarılacaktır.
Resulullah Efendimizin gözlerindeki sevinç böyle dile geldi. Bu ayetlerle müminlerin ciğerlerine yerleşen ve çıkmak bilmeyen sıkıntı geniş bir nefesle dışarı atıldı. Gözlere sevinç dolu yaşlar hücum etti. Hamd ve şükürlerle dolu duygular Arş-ı Rahman'a doğru yöneldi. Böylece kirli mazi yarın karşılarına pırıl pırıl güzellikler olarak gelecek. Cenab-ı Mevla'nın rahmetine sığınmayı bilenler saadete, felaha kavuşacaklardı. Onlar geceyi secde ederek, kıyamda durarak geçirirler ayeti müminlere gece namazı konusunda ayrı bir istek verdi. Herkesin tatlı bir uykuya daldığı sıralarda kalkmak, büyük yaratıcıyla baş başa kalmak, onun huzuruna baş koymak, müminlere ayrı bir huzur veriyordu. Nebi Ekrem Efendimiz gecelerini ibadetle süslemek isteyenlere şunları söyledi. Şanı Yüce Rabbimiz gecenin son üçte biri kaldığı zaman dünya semasına iner. Yok mu bana dua eden, kabul edeyim. Yok mu benden isteyen, istediğini vereyim. Yok mu benden mağfiret talep eden, günahlarını bağışlayayım buyurur. Bu her gece böyle devam eder. Efendimiz bu mübarek sözleriyle gecenin son kısmını iyi değerlendirir demek istiyordu. Aydınlığa Doğru programımızın elli birinci bölümünü dinlediniz.